Vermiyor mu? <laughs> Bunu da alayım. Alayım mı?
Dinliyor hiç köpekle bir şey yapmıyor.
Alayım mı? Alayım. Emir veriyorum. Dişisin mutlaka. Öpeyim. Aldım. <laughs> Seni hemen seni evlendireceğim ben de. Allah'la hepsi onun gibi var. Mesele Allah'la. Bu da dişi. Çok yaşlı ha.
Bir şey dedi de erkek hakim.
Eğer şey olursa yavru karnından oldu muydu tıptan bilirler. Sen senin karın mı yoksa? Ha? <laughs> Vallahi çok seviyorum seni ha. O da o senin karın demek ki.
He.
Sen de ondan evleneceksin ha. Hemen. O da gene öpeyim. Bura andın. Allah benim, tamam mı? Alayım mı? Alayım. Alayım bile. Kucağına da aldım. Aldım. Tamam mı?